Hoş geldiniz. Şimal Bey, Kudret Bey içeride sizinle görüşmek için bekliyor. Odanızı aldım.
Abi. Kudret Soylu'nun ne işi var burada?
Kudret Soylu'nun zeytinyağı fabrikası var. Zaman içerisinde kendi markasını yarattı. Piyasanın da büyük bölümünü ele geçirdi zaten. Hatta son zamanlarda yurt dışına da mal satıyor. Zeytinin de büyük bir kısmını bizden alır. İş için geldi herhalde.
Bizim yapacağımızı o yapıyor desene.
Hoş geldin Kudret abi.
Hoş bulduk Şimal Efendi. Otur.
Kudret abi. Allah aşkına ben nereden bulayım o kadar parayı da şak diye çıkarıp senin önüne koyayım ha? Mahsulü daha yeni topladık. Ancak 3 ay sonra satacağız. Ondan sonra para benim cebime girecek.
Allah Allah. Yani şimdi koskoca şirketi işletiyor ama paran yok değil mi? Aa.
Kudret abi bizim anlaşmamız böyle değildi ki. Sen dedin ki yani ne zaman olsa verirsin, önemli değil dedin. Yani ben de senin sözüne güvenerek o imzayı attım abi. Kudret abi biz seninle akrabayız ya. Ben bunca senelik bir ahbaplığımız var. Ben bir yere kaçmıyorum ki, buradayım. İşte yerim belli, yurdum belli. Bana güvenmiyor mu abi?
Bak Şimal. Kardeşim. Biz seninle bir anlaşma yaptık ha. Nedir o? Ejder benim kızımı alacaktı. Toprakları birleştirecektik. Gelişecektik. Büyüyecektik ha. Ejder Efendi askerden gelene kadar ben ne yaptım? Hep size destek, hep size destek, hep size destek. Ben üstüme düşeni yaptım kardeşim. Siz ne yaptınız? Beni sattınız.
Satmadım.
Sattınız. Sattınız.
Kudret abi, Ejder askerden geldiği zaman evlenmişti zaten. Bizim de her şey olup bittikten sonra haberimiz oldu.
Ben orasına karışmam kardeşim. Madem anlaşmayı bozdunuz, benim paramı vereceksiniz kardeşim. O kadar verin benim paramı ya.
O kadar para yok ki bende abi.
Ya madem isteyecektin keşke daha önceden bir haber verseydin. İşte biz de biraz tedarik ederdik filan.
Şimdi lazım oldu. Allah Allah. Bak Şimal kardeşim, benim paramı vereceğiniz. Tamam. Yoksa avukatlar hukuki süreci başlatır söyleyeyim yani.
Kudret abi ne yapıyorsun ya? Ya bu bizim şirketin iflası olur abi.
Bana ne? Allah Allah. İş başka, dostluk başka Şimal Efendi. Bak verin benim paramı kardeşim. Ya verin benim paramı ya. Verin benim paramı. Çek.
Allah kahretsin seni. Allah belanı versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.